Hadi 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 alana alana çabuk çabuk.
Micky Rosa'yı daha sonra hiç görmedim. Ama onu şimdi görmek istiyorum. Ve bunu senden istiyorum evlat.
Ben artık Micky için çalışmıyorum.
<laughs> Hadi evlat. Fotoğrafın artık veri bankasına girdi. Vegas maceran sona erdi. Sana bir gece vereceğim, rahatsız edilmeyeceksin. Büyük ödülü alacaksın. Ve hepsi senin olacak. Hı? Dinle. Benim adım Cole. Cole Williams. Micky Rosa'yı bana getir yeter evlat. Gerisini ben hallederim.
Seni aşağılık piç kurusu. Sen de kimsin?